Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. on sekiz Temmuz Perşembe gününden sizlere sesleniyorum. Finans zamanı başlıyor arkadaşlar. Bugün güzel bir gün, borsa yatırımcısı açısından gayet güzel e, karların olduğu ve portföylerimizin arttığı bir gün. Ee, inşallah tabii artık e, böyle devam eder diyoruz ve borsa yatırımcısının, küçük yatırımcının yüzü güler arkadaşlar. Zaten bunu nereden anlıyoruz? Bakın en sektörlere baktığımızda düşen sadece iki sektörümüz var. Ulaştırma ve sigorta. Artanlara gelelim. Artanlar savunma, turizm, destek hizmet, otomotiv, yan sanayi ve girişim sermayesi, yatırım ortaklığı. E, dolarda yatay bir seyir var. Euro sıfır otuz artmış durumda. Altın onsu da sıfır yirmi yedi artıyor. Tabii burada emtiacıları da düşünmek lazım. Veya ikisine yatırım yapanlar da var. Doğal olarak bir sepet mantığıyla. E, bu mantığa baktığımızda e, gümüş ne durumda? sıfır elli sekiz, otuz kırk sekizde, e, platin sıfır kırk dörtte, bakır eksi bir otuz üçte, paladyum ise sıfır on dokuz azalıyor arkadaşlar. Peki BIST yüzde artanlar hangileri? Ona baktığımızda ne görüyoruz? Yani tabloda ne gösteriyor bize? Artanlar e, Bin Holding, C V Enerji, Agrot, e, Miatek. Şimdi bu dördüne baktığımızda dördünün de ortak bir özelliği var. Teknolojiye yatırım yapması. Agrot tarım şirketi olarak bilebilirsiniz ama Agrot'ta da elektrikli araç yatırımları mevcut arkadaşlar. Bu da belki geçen seneye benzeyen e, teknoloji hisseleri, bilişim yazılım hisseleri yan tahtalarındaki rally'e bir atıf, yani bir e, ona benzer bir rally gelme ihtimalini gözler önüne seriyor. Ben biraz geçen seneyi hatırladım açıkçası bu tabloyu görünce. Peki düşenler Agol, Anadolu Efes, Mavi ve Tav Holding. E, karışık bir e, durum var düşenler arasında. E, yani bu noktada keskin bir durum yok açıkçası. Evet, şimdi gelelim konumuza. Konumuz ne? Şimdi çok şükür ki bu FinTables radar özelliği var. Yoksa nasıl yapacaktık bunları tabii bilemiyorum. Yani uzun sürecekti bayağı, epey bir uzun sürecekti. Peki bu FinTables radar özelliğinin bizlerdeki avantajı nedir? İşte çarpanlarını hemen görebiliyoruz. Ee, mesela bakın burada endekslerden BIST yüz, BIST otuz, BIST elli, e, hatta BIST geri alım, e, halka arz, katılım gibi, e, katılım artı temettü gibi bir sürü böldü, yani e, kategorize etmişler. Ben şimdi bütün katılımı almak istedim arkadaşlar. Bütün katılımı e, aldıktan sonra da bu katılımın içinde çarpanları uygun olan e, beğendiğimiz üç tane şirketi konuşacağız. Sonuçları göster dediğimizde zaten bütün şirketler çıkıyor. Peki bunlar hangileri? İlk olarak Türk Hava Yolları var. E, ikinci Odaş Elektrik. Üçüncüsü de Doğu Aras Enerji Yatırımları Arese var arkadaşlar.
Bu üçünü sizlere anlatacağım. Katılım endeksine uygun olup da e, ucuz kalmış üç tane şirket başlığı adı altında. Evet, şimdi Türk Hava Yolları'na baktığımızda net dönem karında çok güzel bir artış var. yüzde elli yedi oranında, yani ortalama enflasyon civarında, aslında süper değil ama şirketin büyük bir e, tahta olduğunu, büyük bir şirket olduğunu düşündüğümüzde ise e, yani sonuçta bu bir bebek şirket değil. Tavan tavan e, yani atıyorum e, bazı durumlarda nedir bebek şirketlerde arka arkaya yüzde yedi yüzler, yüzde altı yüzler, öyle bir durum söz konusu değil. Artık oturmuş işleri oturmuş bir şirketten bahsediyoruz. O yüzden enflasyon oranında net dönem karının artması da bu noktada bir başarı. Öz kaynaklarında da yüzde on üçlük iyi bir artış var. E, çarpanlara zaten bakmıştık. P E G rasyosu bakın sıfır nokta sıfır bir. En olumlu ve en avantajlı, yani en avantajlı sayısında rakamında e, sayısında arkadaşlar e, en düşük yerde. Yani bu noktada ne diyor Türk Hava Yolları için? P E G rasyosu büyüme potansiyeli e, güzel yerlerde diyor. bire en uzak e, sayıda olduğu için sıfır sıfır bir gayet iyi bir e, miktar. Yani e, P E G rasyosunda şöyle bir şey var. Birin birden uzaklaştıkça e, büyüme potansiyeli şirketin düşüyor. Birden de aşağı doğru, yani sıfıra doğru yaklaştıkça e, büyüme potansiyeli artıyor ve sıfıra en yakın yer sıfır nokta sıfır bir olduğu için de gayet güzel. Evet, öz kaynak karlılığına baktığımızda ise öz kaynak karlılığının kırk altı nokta seksen dörde gerilediğini görüyoruz ama çok fazla bir gerileme yok. elli bir sıfır dörtten kırk altı seksen dört. E tabii ki gerileme olumsuz ama e, absorbe edilebilir bir gerileme de var. Kaldıraç oranı elli beş nokta yetmiş dokuz, e, sıfır doksan cari oran, cari oran kötü arkadaşlar. Karnesi ne diyor bizlere? altıda bir borçluluk diyor. E, altıda dört büyüme, altıda sıfır karlılık. Karlılık konusunda burada bir e, sıkıntı olduğunu söylüyor. Takasta Citi tahtada birinci sırada iş yatırım ve emeklilik fonları ilk üçte. Peki satanlar ne bakın? Full yabancı satmış arkadaşlar. E, Citi, Deutsche Bank ve Bank of America satanlar içinde. Alanlarda İş Yatırım, Türk Ekonomi ve Garanti Yatırım Bankası e, alanlarda üç aylıkta görüyoruz. Aylık yabancı takasında bakın e, zaten son iki ay aylık yabancı takasının e, negatif satış pozisyonunda olduğunu görmekteyiz. Fon pozisyonlarına gelelim. Evet. Şimdi fonlarda e, yüklü bir alım var mı ona bir bakacağım. Evet, aşağı doğru gittiğimizde dört onla yüklü bir satış var. H V S fonu, A P B D L fonu üç sıfır dokuzda gene aynı şekilde e, yüksek oranda bir satış yapmış. Evet, alım e, üç doksan bir var. Nedir? Azimut Portföy katılım hisse senedi fonu üç doksan bir, yirmi iki sıfır dokuz H D K, Hedef Portföy, Vega İstatistiksel Arbitraj hisse senedi fonu. E, bunda da yüklü bir giriş var. üç yirmi bir var. üç yirmi bir nedir? C V K İnveo Portföy Çoklu Varlık Katılım Fonu. E, aşağı doğru beş elli ikide gene Inveo'nun yüklü bir girişi var. Başka başka böyle bakmak istediğimizde e, dört doksan üç var arkadaşlar. G A K fonu, Inveo portföy, karma fon. E, gene dört altmış iki var. Yani epey bir fonumuzda e, Türk Hava Yolları'na iyi bir oranda giriş var. Bugün dörtler, yüzde üçler, yüzde ikiler az oranlar değil. Bunlar milyar T L'leri yöneten fonlar. O yüzden e, basit miktarlardan bahsetmiyoruz. Ünlü portföy iki sıfır dört ile iki on dokuzda e, Yapı Kredi'nin bir fonu var. sekiz yetmiş üç bakın Yapı Kredi portföy İstanbul Serbest Fonu sekiz yetmiş üç gibi yüksek bir rakamla giriş yapmış. Evet, e, üç sıfır dört var. A O J fonu neymiş? Albatros portföy İnşaat Sektörü Hisse Senedi fonu. E, dokuz on iki bakın gene Inveo'nun, Inveo'da bayağı girişler var. Inveo portföy ikinci serbest fon. Başka başka neler var? iki kırk dokuz var. Ya epey bir fonda da olduğu için tabii bitmiyor arkadaşlar. E, Repay portföy beşinci hisse senedi serbest fonu yirmi bir nokta elli iki ile giriş yapmış. Evet, geldik Türk Hava Yolları'nın çizgi kısmına. Bakalım çizgiler bizlere neyi anlatıyor? Şimdi daha önce çizmiş olduğumuz bir kanal çalışması vardı burada e, Türk Hava Yolları'nda. E, bu kanal çalışmasını uzattığımızda ne görüyoruz arkadaşlar? Hala kanalın içinde bu noktada bir problem yok ama ucuz yerlerde mi dersek değil. Bak iki iki dört. Kanal dibinde mi? Değil. iki yüz günlük hareketli ortalamaya yakın mı? Değil. E, o zaman ucuz yerlerde olma şansı var mı? Bana sorarsanız değil arkadaşlar. Bugün de yükseltiyle beraber sadece ve sadece tepe noktasından yüzde dört nokta beş aşağıda. Yani ben e, Türk Hava Yolları'nı alacak olsam yani bu noktada e, sabırlı bir şekilde pusuya yatar beklerim. Fiyatın düşmesini beklerim. E, buradan alır gider mi? Belki bine de gider. Yani ben onu e, tabii ki tahtacının biraz nezdinde e, olan bir şey. Yani gerçi Türk Hava Yolları'nın tek başına bir tahtacı e, bunu alıp bin liraya götüremez. O ayrı bir konu da. E, çünkü büyük bir e, tahtadan bahsediyoruz ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Ya fiyat hareketleri e, her zaman bilinebilecek durumda değil. Yani hatta yani gerçekçi bakacak olursak hiçbir zaman bilinecek bir noktada değil. Ama şirketin e, uygun olup olmadığını sonuçta anlayabilecek e, donanıma sahibiz arkadaşlar. Ne manada? İşte teknik, temel bilgi manasında. Yani temel olarak şirket pahalı değil, doğrudur. Ama teknik olarak da şu an e, benim gözümde uygun noktalarda değil. En basit bir kanal çalışmasında bile kanalın dip noktalarına uzak olması bizlere bunları e, gösteriyor. Veya işte tepe noktasına uzaklığı, e, işte Fibonacci ile çekebiliriz. Fibonacci'den de baktığımızda gene üst seviyelerde olduğunu zaten e, bu noktada net e, görüyorum arkadaşlar. Ama dediğim gibi yani bunun bir garantisi yok. Buradaki benim burada anlatmak istediğim e, şu: Gerekirse fırsatı kaçırın ama zarar etmeyin. Yani buradan gidip e, bu şirket üç yüz elli liralara gidebilir. Siz burada bir fırsat kaçırabilirsiniz. Ama e, pahalı noktadan alma riskine girdiğinizde yarın öbür gün iki yüz yetmişe iki yüz altmışa indiğinde sizin borsadan e, uzaklaşma şansınız çok artıyor. Bu sefer de küçük yatırımcı kaybetmiş oluyoruz. Ben de bunu e, hiç sevmiyorum arkadaşlar. Evet, geldik ODAŞ'a. Zaten e, dokuz dakikamız gitti e, Türk Hava Yolları ile ve girişle. O yüzden biraz hızlandıralım. Evet, ODAŞ'ta satışlar düşüyor. Net dönem karında artış var. Öz kaynaklar e, az da olsa artmış. E, çarpanlar uygun. Bakın P E G rasyosu gene sıfır sıfır bir. Burada büyüme potansiyelinin yüksek olduğunu görüyoruz. ODAŞ'ta fiili dolaşım oranı çok yüksek. Bunu beğenmedim ama öz kaynak karlılığı artmış. Bu gayet güzel. Cari oran güzel, düşmüş kaldıraç oranı güzel. Cari oranı da gayet iyi. Peki karnede durum ne? altıda altı borçluluk, üçte iki büyüme, üçte üç karlılık, güzel bir karne mevcut. Takasına baktığımızda İş, Garanti, Citi ilk üçü paylaşıyorlar yüzde onla. E, satanlar Citi Yapı Kredi ve yatırım fonları, alanlar A bir Kapital, Türk Ekonomi Bankası ve Ziraat Yatırım. Peki yabancılar ne yapmış? Son ay almışlar. Ondan önce de karışık bir durum söz konusu. Fonlarda durum ne? Fonlara bakalım hemen. Hızlı bir şekilde iki nokta altmış altı ile Zelot fonu giriş yapmış. Başka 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 başka. Evet, yine de arkadaşlar. Evet, on bir seksen sekiz bakın G Z M fonu bayağı bir satış yapmış. K S T fonu da üç on yedi ile yüksek oranda bir satış yapmış. Onun haricinde de çok böyle keskin bir durum yok. Evet, ODAŞ'ta teknik ne diyor bizlere? Evet, bakın mesela burada bir düşüş var. Bu noktada olumlu tabii ki. Yani Türk Hava Yolları'na söyleyeceklerimi ODAŞ'a söyleyemeyeceğim. Daha önce zaten çizmişiz buraya. E, fiyat hareketleri yüzde otuz sekiz yüzde kırk oranında e, düşmüş. Tabii bunlar dediğim gibi olumlu. Peki şimdi Fibonacci'de ters Fibonacci çekeceğiz ki neyi öğrenelim? Burada direnç noktalarını öğrenelim. Bakın e, dokuz nokta sıfır sekizde bir direnci var. on on bir, on doksan dört, on bir yetmiş yedi, on üç doksan altı ve on dört kırk altıda direnç noktaları mevcut arkadaşlar. Geldik son şirketimize Aras'e, Doğu Aras Enerji Yatırımları. Evet, şirkete baktığımızda satışlarda artış var fakat son bilançoda zarar açıklamış. Yani senelikte burada bir tabii ki problem var. altı yüz elli iki milyondan eksi yüz altmış yedi milyona gelmiş. Bu kısım hoşuma gitmedi ve dönem varlık erimesi var. E, duran varlık erimemesi tabii ki önemli ama dönem varlık erimesi de olumsuz. Öz kaynaklarda azalma var. E, bu noktada net borç ne durumda? Net borçta azalmış. Bakın en azından net borçta azalma olması da tabii bir nebze olsa yatırımcıyı rahatlatabilir. P E G rasyosu e, sıfır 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 yazmışlar. Tabii bu da olumsuz değil, olumlu. E, yani düşük P E G rasyosu. Ama direkt sıfır yazmaları tam e, neye anlam çıkarıyor onu tam bilmiyorum arkadaşlar.
Evet, e, öz kaynak karlılığı yetmiş beş gayet iyi. yetmiş beş elli üç öz kaynak karlılığı. Kaldıraç oranı güzel, cari oran güzel. Borçluluk anlamında şirket güzel. altıda dört borçluluk büyüme üçte iki. İşte karlılıkta hep problem var. Zaten şirketlerimizin en büyük sıkıntısı üçte sıfır. Ee, enerji yatırımları, şirket bilgilerine bakayım, bir iştirakı var mı? Enerji dağıtımı A Ş var. Ee, burada bu şirket Temmuz'dan itibaren toparlayabilir. Çünkü yüzde otuz sekiz zam geldi biliyorsunuz. Bu noktada avantajlı pozisyona geçebilir diye düşünüyorum. Ee, gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda ise ne görüyoruz? Halk yatırım, emeklilik fonları ve iş yatırım tahtada ilk üç sırada. üç aylıkta satanlar yatırım fonları, emeklilik fonları ve halk yatırım satıyor arkadaşlar. Alanlara baktığımızda iş, vakıf ve ziraat alıyor. Peki aylık yabancı takası ne diyor? Son ay yabancı güzel bir alım yapmış. Ondan önce de yani stabil bir durum yok açıkçası. Evet, üç elli iki ile Y H B fonu giriş yapmış. BIST yüz dışı şirketler hisse senedi fonu. Yüksek oranda bir giriş var. Onun haricinde bakıyorum bir çıkış veya giriş var mı? Yok. Evet, ne yapıyoruz? Bir de tekniğine bakıyoruz Arase'nin ve videomuzu bu noktada ufak ufak artık tamamlıyoruz arkadaşlar. Şimdi Arase'de de bir oranda düşüş var. Belli bir oranda düşüş var. O oran ne kadar bakalım? yüzde otuz bir nokta otuz üç. Yani çok yüksek bir düşüş yok. Ama e, tabii keskin düşüşler ve keskin hareketler olduğu için iki yüz günlük hareketli ortalamanın da altına inilmiş. E, bu da güzel açıkçası. <coughs> E, burada bir görmüş olduğunuz üzere bir trend var arkadaşlar. Yükseliş trendi çizebiliriz. E, bu yükseliş trendini de e, baktığımızda yani bir kanal çalışması olabilir mi ona bakıyorum ama e, çok kanallık bir durumda var gibi gözükmüyor. Gene bir e, deneyelim bakalım kanal çalışması yaparsak nasıl bir tablo ortaya çıkar. Evet, yani yani bu e, tepe noktaları tam uymasa da en azından bir nebze bir e, şöyle yapsak, daha da aşağı alsak şu şekilde e, yani dip noktalarından bir yükselen bir kanalda olduğunu şirketin e, bu noktada söyleyebiliriz aslında. Şu an kanalında dip noktalarında tabii bu avantaj. Peki e, dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı ne diyor bizlere şirket? Dolar bazlı bakın belli bir düşüşten sonra yataya sarmış vaziyette. Yani bu aslında çoğu şirketimizde olan bir e, durum. Dolar bazlı da gene yatay bir kanal çalışması var. Dolar bazlı olarak tam dip noktalarda değil yalnız. E, daha düşme payı var mı? Var. O da nerelere, nerelere doğru düşebilir? E, bir buçuk dolarlara doğru düşebilir. Dip noktalara bakın, daha önce bir altı yedi kere herhalde bir mum kapanışı yapmış diplerde. E, hep bir buçuk dolar civarına gerilemiş. Tabii yatırımlar yaparken hem dolar bazlı hem T L bazlı bakıp e, bunları karşılaştırmak şart arkadaşlar. Ne için? Mümkün olduğunca zarar ed- edeceksek de e, Mümkün olduğunca en az zararı elde etmek için. Evet, e, videomu bu noktada tamamlıyorum. Katılım endeksinde uygun e, ve çarpanlar açısından ucuz kalmış üç adet şirketimizi konuştuk. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.